Yani.
Gel arkadan çek beni.
Çok büyük bir kabak. Kaç kilo?
Benden kıyasla 500 nereye? 488.
Wow.
8 lira. Ben de şey olarak fenomen olur.
Burası çok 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 büyük bir bahçe.
Ne bahçesi?
Bilmiyorum ama adını bilmiyorum. Gerçekten unuttum. Her türlü her şey var.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Böyle işte böyle bir şey yapsak Türkiye'ye. Böyle gittik en güzel iş aslında bunu okusaydı. Ya acayip bir ağaç. Suluyor, gidiyor.
Hayır bir de desen vermişler işte.
Bilmiyorum ki.
Bir de yakından göstereyim.
Çekmişler yanlarına kesmişler.
Ne yaptı kenardan olan?
Hep onlar şey bu çalı. Dışında şu büyük, büyük gördüğüm büyük şeyin aynısının küçük. Bir türüdür, küçük bir türüdür o.
Labirent gibi aynı.
Nagihan bu LG'nin telefonum güzeldi. O telefon şöyle bir şey anne, şöyle bakıyor. Böyle kaldırıyor, iki ekran oluyor. Nagihan o telefon çok güzel.
Ay. Şu güller biraz solmuş ama.
Acaba şeyi alıp Allah bahçe Cumhurbaşkanı gibi bir şey.
Ay çay ne güzel tutuyor biçtiler ya.
Ay şuradaki suya bakın.
Oraya gidiyor.
Wow.
Ana yola çıkalım bir. Gerekirse ana... Bak.
Burası şu an orta alan.
Nagihan suya atabilsem var ya.
He.
Nagihan'ı bir suya atsak.
Şunların güzelliği ne? Şu an burası şu tarafta aynı değil mi? Fark yok. Güller de aynıdır.
Çiçek değil ama telefonunu anlamıyor mu senin? Özellikle çiçek resimleri de sağ aşağıda olması lazım. Yok, onu otomatikman ayarlıyor. Anlıyor telefon.
Kaleye çıkacağız daha.
Annemi kraliyet dairesine çıkaracağım. <laughs> Haksız mıyım lan?
Ne güzel geçiyor araba.
Bu arabalar alıyor mu Türkiye'de?
Evet, değil mi? Gelip küçük yere gire geleceğim.
Elektrikliymiş. Ses de yapmıyor.
Ay düşüyordum.
Gelirken öbür taraftan geleceğim de şimdi burayı göremem.
Burası sırf çiçeklerle dolu.
Ya yok Nagan, mezarlık sandım.
Vallahi mezarlık sandım, Allah canını almasın.
Bak bunlar gösterge. Sen mezarlığını böyle yapabilirsin diyor. Anlıyor musun?
Yo, benim mezarım daha güzel olur.
Bunlar da mezar taşı.
Şu aşağı ne acaba?
Bunlar ev yapıyor.
Botanik bahçesi mi? Ay orada hayvanlar var.
Nereye de gidelim ya?
Hem de canlı canlı.
Su koyuyorlar içine, demek ki demir.
Şurası aşırı güzel, bir de bank koymuşlar. Küçük bir ev. Yani bir şeyin
Gideceğiz.
anlatamadım. Türkçem yetersiz. Neyse.
Bunlar çalışıyor.
Tamam o yanını da yukarıdan bir yerden yüzüyor olabilir.
Palmiye ağaçlarına bakın.
Koymuşlar bence bilinmiyor.
Bence biliniyor eski tip salıncak. Zenginler sadece.
Ata binsem kızanız mı lan? Bir tur bineyim, kurban olayım.
Ata mı oluyor anne?
Anne şu ata diyorum.
Ha.
Kabaktan deniz kızı yapmışlar.
Ördekler var.
Ördek yavrusuna bak. Yavru. İki tane.
Papatyalar ne çok güzel. Şunlar.
Şu an Japon bahçesine geldik. Beni de götür, Tokyo'ya gidelim.
Zor biraz. Arkadaşla gideceğim.
Anne şunu alsak yerik.
O ne ki?
Annemin yok üzü, aa kocaman olmuş bakın. Şu da pomelo değil mi?
Ben de gidiyorum anne.
Şunlar
Ha bonsai ağaçları var.
bonsai ağacı. Aynen.
He, onlar. Şey olmasın.
Yanlış anlaşılmasın.
He.
Aa şuna da bambus.
Şurada muz ağacı mı değil mi?
Japonya'da muz var mı ki?
Şunlar ha şu ağaçlar değil mi muz?
Ben ne bileyim.
Ona benzer.
Japonlara hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Nereden taşı geliyor da şuradan geçecek diyeceğim.
Yok geçeceğim ben.
Tek tek geçelim.
Anne taş.
Beni yenersin sen de. Bak git geçme. Ben ne taşlar.
Japon bahçesinden çıktık. Yola devam. Bura çıkış bu arada. Biz buradan demin girmeye çalışmıştık ha.
Sen gir.
Bundan da şarap mı yapıyorlar acaba?
Ya ne yapacak? Alman yer mi onu?
Yemişler vallahi baksana.
Onu demiyorum ya, Alman yer mi?
Ach so.
Üretir de yer mi? İçer.
Tischlein deck dich.
Olmadı, bekle.
Allah Allah. Korkunç bir şey bu.
Hı!
Bakın hele arkadakine.
Bak.
Biri mi yetiyor arkadan?
Yo, adam biri arkada bekliyor tüm gün. Birisi varsın da işi çalışayım diye.
Tischlein deck dich.
Aa!
Aa dur geliyor. Koşmuyor echt lange.
Oo.
Wow. Sını çaldı bağlı. 2002 zamanının şeyi bu. Hadi labirente giriş yaptık.
Gel anne. Anlıyor musun? Zaten biliyor, niye bakıyor?
İnşallah çıkışı buluruz. Abi ben sağdan gidiyorum, sen soldan git hadi.
Solda gidiş yok. Kör müsün?
Var salak oradan da çıkıyor. Hadi inşallah.
Nagan nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Bulabilirsen sana helal olsun.
<laughs> Annem arkada bırakma şimdi kaybolacak.
Anne. Arkada kalma anne.
Hadi gidip nasıl çıkacağız? <laughs> Burada değil mi?
Tamam bura değil. Nan.
Ya şu ne Nagihan?
O bir yere giriyorsun geri çıkıyorsun.
O başka bir şey.
Atmışlar şuraya kaybolursan diye hadi.
Ben geldim.
Nereye geldin?
Bilmiyorum. Nein bura değil.
Orası çıkmayan.
<laughs> Oraya çıkmayan sokak. Geldik. Hadi ortaya bulduk, geri nasıl çıkıyor?
Nagihan ortaya basman lazım bak. Ha. <laughs> Demek ki milletin ilgisini çekmek istiyor anne.
Şuradan bir tane geçek.
Bir diye.
Çorabım niye çıktı ya?
Bak havaya kaldırılıyor.
Güzel. Tamam o zaman yanlış yol. Şu anda çıkışı arıyoruz. Hadi girdik, bir de çıkması var. Annem önden gidiyor. Allah izin verirse yolu buluruz. Yok çıkış. Devam.
Hadi ne oldu çıkmaz.
Aynen ya.
Burada çıkmaz sokak.
Ora?
Bura gel, buldum.
Nagihan. Gelmiş.
Masalar diyandan çıktık.
He.
Şimdi de kaleye gidiyor. Kale deniliyor mu ki buna? Kale değil mi?
Kale. Ne?
Nereye gidiliyor lan?
Valla geziyor herhalde bak.
Ama bir şey diyeceğim. Bu çok da şey değilmiş.
Bu ne işte ne bileyim. <coughs> Yapmışlar.
Neydi?
He.
Hadi abi şuraya tırman.
Aldırmam, saçı biraz daha uzun. Kesmişler.
Aa, indiriyor bak kız saçlarını.
Ama tatlısı sarı tatlısı biliyor musun?
Herhalde gittik de biz.
Burası da kabak tarlası. Şu arkada bak Yunus balığı bile var.
Almanların ünlü balığı. Şu ünlü balığı biliyor musun Nagihan?
Fiyat.
Pullu balık. Neyse orada su akıyor, yankı yapıyor.
Hayır hayır, buradan bak.
Yankı yapıyor.
Bunu kumdan mı yapmışlar?
Buradan nereye ya? Bak onu kendileri.
Aynen.
Çok hoş.
Çok hoş.
Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çektiğim bu videonun ne başına bir şey söylemişim ne sonuna bir şey eklemişim. Dedim bari şimdi yapayım. Biz Ludwigsburg'a gittik. Abimin doğum günüydü. Onun için bir sürpriz yapmak istedim bir nevi. Gezmeye gittik. Orası büyük bir böyle bahçe mi deneyim yani ne denir bilmiyorum tam. Büyük bir alandı. Kocaman içinde değil de şato, aynen pardon şato. Kabak şeylerini anlatan daha çok ama çiçek çeşitleri olan büyük bir yerdi. Yani gezdikçe gezilesi var insan, yani bitmiyordu bir türlü. Hatta belki girmediğimiz çoğu bölgeler de vardı ama her şeye bakmaya çalıştık, her şeye gezmeye çalıştık.
Bu arada hepinize çok özür dilerim. Yine bir konuşmayı hala beceremiyorum. Video içinde bile bir türlü konuşma beceremiyorum. Kaç kere sıktım kendimi. Resmen şu an bile hala aynıyım ve kendimi sıkıyorum resmen. Yani bir türlü konuşmayı beceremiyorum bu arada. Çok özür dilerim bunun için. Video içerisinde de bir türlü içimden çıkmadı. Yani kendimi sıkıyorum konuşmak için resmen ama olmuyor. Yani telefona karşı konuşmak benim için tuhaf bir şey. Hele ki dışarıda insanların gözü üzerinde olunca daha bir tuhafına geliyor. Yani alışmadık bir durum. Belki zamanla yerine oturur tabii ki. Yani ne demek istediğimi de bilmiyorum. Aslında çok konuşkan bir insanım. Asla susmam. Hatta çevremdeki insanlar Nagihan sus artık der ama bilmiyorum. Bir türlü beceremedim bu işi. Her neyse ya. Yeni çıktım zaten bu yola. Umarım her şeyin hayırlısı olur. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bizim için güzel bir gündü. Bayağı eğlendik. İlk başta biraz kavgalı oldu tabii ki abimle <laughs> aram. Bir türlü park yeri bulamadım. Girişini bulamadım. Nasıl olur nasıl biter diye anlamadım ama bulduk. Ne maske takan vardı, ne bileyim ne başka bir şey ama kimse birbirine karşı şeydi değildi. Yani güzeldi. Büyük bir şato vardı dediğim gibi ortasında. Bir nevi çevresini gezdik. Böyle büyük bir bahçe, yani bir bahçeden bir bahçeye geçer gibiydi. Daha hatta yeni bölgeleri açmaya başlamışlardı ama onlar daha yeni yapılıyor. Tamiratın içindeydi. Öyle yani. Size iyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz.